Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle yanımda görmüş olduğunuz ViewSonic'in profesyonel sınıfta yer alan V P yirmi yedi altmış sekiz A monitörünü konuşacağız. Videoyu iki kısım olarak planladım. Videonun ilk kısmında hızlıca bu monitörün özelliklerini ve ben bu monitörü niye tercih ettim, kimler kullanmalı, hızlıca bunları anlatacağım. Sonrasında da ben çift monitör kullanmak istediğim için de tercih ettiğimden dolayı çift monitör kurulumunu yapacağım arkamdaki her zaman çalıştığım masada. Ve çift monitörle bu monitörü nasıl kullanıyorum onu göstereceğim. Çünkü zaten bildiğiniz gibi benim yıllardır masamda kullandığım monitör yine ViewSonic'in V P sınıfında, yani profesyonel sınıfta yer alan yirmi yedi seksen beş dört K monitörüydü. Ben o monitörden çok memnunum. Yıllardır kullanıyorum ve bütün izlediğiniz işte YouTube videolarını, fotoğrafları vesaire her şeyi o monitörde düzenliyorum. İşte daha rahat çalışabilmek, kurgu yaparken aynı zamanda farklı şeyleri araştırırken iki monitöre ihtiyaç duyduğum için bu defa yirmi yedi altmış sekiz A modeliyle çift kurulumu yapmak istedim. Yine profesyonel sınıfta yer alan ve yine renkleri doğru görebileceğim, eski monitörümle de gayet iyi bir şekilde uyum sağlaması açısından bu monitörü tercih ettim. Şimdi hiç konuyu uzatmadan önce bir kutu açılışına çok hızlı bakalım, sonra da detaylara geçelim. ViewSonic yirmi yedi altmış sekiz A gördüğünüz gibi güzel bir kutuyla ve sağlam bir kutuyla geliyor. Kutu yan çevrilerek üste doğru açılıyor. Açtığımız zaman içerisinde e, fabrikadan kalibrasyonu yapılmış olarak geldiği için bu kalibrasyon raporları geliyor. Burada tüm detayları e, görüyorsunuz. Ona birazdan bakacağız. E, içerisinden e, U S B C kablosu geliyor. U S B A ve B kablosu geliyor. E, güç kablosu geliyor. E, display port kablosu geliyor. E, yurt dışı prizlere uyumlu bir güç kablosu daha geliyor ki biz bunu kullanmayacağız. Ee, onun haricinde oldukça ağır ve sağlam e, metal yapıda bir e, stand geliyor. E, standın üst kısmı plastik, alt kısmı metal yapıda. Böylece monitörü gayet iyi bir şekilde ayakta tutabilecek. Sonrasında e, alt kısımda da monitörün kendisini görüyoruz. E, bu haliyle derli toplu geliyor ve sadece standa oturtup standdaki tek bir vidayı sıkmanız yeterli. Bu vidayla çok sağlam bir şekilde duruyor. Altta iki tane daha metal vida olduğu için üçlü bir vida sistemiyle çok sıkı bir şekilde tutturmuş oluyorsunuz. Evet, kutu içeriğini de gördük. Hemen gelelim özelliklerine. ViewSonic V P yirmi yedi altmış sekiz A ne demek? Biraz oradan bahsedelim. E, ViewSonic'in profesyonel monitörü. Yani siz renk yapıyorsanız, video editliyorsanız, Photoshop, Lightroom gibi fotoğraf düzenleme uygulamaları yapıyorsanız, bir web tasarımcısıysanız o zaman renkleri doğru görmeniz gerekiyor ve profesyonel iş akışına uygun monitör kullanmanız gerekiyor.
V P demek zaten ViewSonic Profesyonel demek. Color Pro desteğiyle bu monitörler e, profesyonel sınıfta yer alıyor. Renk yönüyle kalibre edilmiş halde geliyorlar. Ve yirmi yedi altmış sekiz A modelindeki yirmi yedi monitörün yirmi yedi inç olduğunu gösteriyor. altmış sekizde seri numarası. A ise e, bu monitör aslında daha önce yirmi yedi altmış sekiz olarak satılıyordu. E, ufak tefek güncellemelerle yirmi yedi altmış sekiz A olarak satılmaya devam ediyor. Yani aynı monitör aslında. Bu monitörün üzerinde I P S bir panel var. I P S panelin avantajı da yüz yetmiş sekiz dereceden e, monitörü çok rahat bir şekilde görebilmeniz anlamına geliyor. Ben şu anda baktığım zaman manzarayı sizin gördüğünüz gibi gayet rahatlıkla görebiliyorum. Oldukça e, güzel bir değeri var. Zaten burada profesyonel monitör olduğu için bunun böyle olması da gerekiyor. Hatta monitörü siz bölümlere ayırdığınız zaman işte sol altta, sağ altta, üstte, ortada vesaire aynı renkleri, aynı kontrast değerlerini görebilmeniz gerekiyor. Hatta bunun bir standardı var. Delta E değeri. E, profesyonel bir monitörde Delta E değerinin ikinin altında olması gerekiyor. Bu monitörde Delta E değeri ikinin altında. Hatta e, içerisinden gelen ben grafiği incelediğim zaman çoğunlukla, yani özellikle S R G B ve R E C yedi yüz dokuz renk uzaylarında Delta E değeri birin bile altında. Yani siz bu monitörün tamamında doğru renkleri görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir değer. Grafiğe baktığım zaman S R G B'de hatta şurada detayı var. sıfır nokta yetmiş dokuz yani birin altında. R E C yedi yüz dokuzda da sıfır nokta yetmiş yedi yine birin altında Delta E değeri var. Bu çok çok iyi. E, bu monitör profesyonel bir monitör olduğu için yüzde yüz S R G B renk uzayını destekliyor. Hatta daha fazla renk var ama yüzde yüzünü kapsadığı anlamına geliyor. E, aynı şekilde de R E C yedi yüz dokuz renk uzayının da yüzde yüzünü kapsıyor. Dolayısıyla e, özellikle video düzenlerken R E C yedi yüz dokuz ihtiyaç oluyor. Fotoğraf düzenlerken ya da web tasarımı yapıyorsanız e, S R G B'ye ihtiyacınız oluyor. Bunları sağlıyor. Fotoğraf tarafında Adobe R G B'ye de ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Bu monitör Adobe R G B'nin renk uzayının yüzde yüzünü kapsamıyor ne yazık ki. Orada yüzde seksen üçlük bir kapsama alanı var. E, bu özellikle baskı yapacaksanız e, onun için. Ben halihazırda zaten yirmi yedi seksen beş kullanıyorum ve o Adobe R G B'nin yüzde yüzünü de kapsadığı için bu monitörde Adobe'nin yüzde yüzünü kapsamasını beklemedim açıkçası. Ee, daha çok kullandığım aslında benim S R G B ve R E C yedi yüz dokuz. O yüzden benim adıma yeterli. Ama siz ilk defa bir monitör alacaksanız ve özellikle baskıyla uğraşıyorsanız, özellikle basılı yayınlanan dergi, mecmua gibi ya da işte bina giydirme gibi reklam çekimleri vesaire yapıyorsanız o zaman Adobe R G B renk uzayının da yüzde yüzünü kapsayan monitörleri tercih edebilirsiniz. Bu Aklınızda bulunsun. Renkleri doğru bir şekilde gösterdiğinin diğer onayı da aslında Pantone sertifikası almış olması. Yani bu monitör Pantone onaylı olarak geliyor. Bu da renkleri doğru gösterdiğinizin diğer bir garantisi. Yine aynı şekilde TIPA ödülünü de almış bir monitör. Çünkü gerçekten çok kullanışlı, esnek bir monitör. Yani şöyle e, monitörü yukarı aşağı e, hareket ettirebiliyorsunuz ve bunu çok rahat bir şekilde yapıyorsunuz. Bakın. Aynı zamanda bu monitörü şöyle e, dikey olarak da kullanabiliyorsunuz. Şöyle ayarlarsanız dikey e, kullanıma da uygun. Özellikle web tasarımı da yapıyorsanız bu monitörü dikey bir şekilde kullanabilirsiniz. Ya da şu aralar çok popüler olan e, Instagram'a, TikTok'a video üretiyorsanız dikey devasa bir ekranda e, olabilecek bütün kusurları ve hataları görerek çalışabilirsiniz. Bunlar da çok güzel e, avantajlar. Böyle yatay ve dikey e, kullanım size sağlıyor. E, oldukça keyifli. Bu şekilde istediğiniz pozisyonda çevirip e, kullanabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Bu da diğer önemli bir artısı. Yani oldukça esnek, kendi standıyla da bunu kullanabileceğiniz bir yapıda geliyor. E, monitörün ön kısmında hiçbir tuş, düğme yok. E, çerçeve çok ince. Böylece aslında e, ekranın tamamı neredeyse monitör gibi. E, bu da e, estetik olarak çok güzel duruyor. Tuşlar arkada konumlandırılmış. Arkada beş tane tuş var ve buradan e, menü arasında gezinmek, renk uzaylarını seçmek, e, kendinize göre ayarları yapmak çok kolay. Arkada olduğu için görmüyorsunuz ama e, göstergeler size hangi tuşun hangi özelliği e, kapsadığını gösteriyor. Dolayısıyla çok rahat, hiç görmeden e, kullanabiliyorsunuz. Avantajlı, herhangi bir sıkıntı yaşamadım. ViewSonic ColorPro monitörlerin diğer güzel bir özelliği de e, ViewSonic'in premium garantisine sahip olması. Yani garanti süresi içerisinde monitörde herhangi bir arıza, herhangi bir problem olursa e, tamir etmiyorlar, birebir değişim sağlıyorlar. Böylece siz tamir edilmiş ürün kullanmıyorsunuz, sıfır yeni ürün kullanıyorsunuz. Bu da bence övgüyü hak ediyor. Bu monitörün diğer güzel bir özelliği de dünyanın ilk TÜV testinden geçen renk körlüğü modunun olması. Bu sayede renk körleri içinde farklı modlarla kendi durumuna göre monitörü kullanabiliyor ve bu da önemli bir artı. Ee, iyi düşünülmüş, ince düşünülmüş bir özellik. ViewSonic monitörlerin benim hoşuma giden diğer bir özelliği de donanım tabanlı bir kalibrasyon sistemiyle geliyor olması. Yani bilgisayarların ekran kartlarına göre kendisini kalibre edebiliyor ve size doğru renkleri gösterebiliyor. Bu önemli. Böylece çok uzun süreler doğru renkleri görebiliyorsunuz. Sık sık monitörü kalibre etmek durumunda kalmıyorsunuz. Bu önemli bir artı. Ben monitör ilk geldiğinde yirmi yedi seksen beş monitörümle hemen yan yana koydum ve bir takım test çekimleri yaptım. Ekranda görüyorsunuz şu anda. E, test ederken e, iki monitör arasında renk farkı neredeyse yok gibi. Çözünürlük anlamında bir fark olduğu için küçük bir fark hissediyorsunuz ama onun haricinde renkler neredeyse aynıydı. E, çift monitör çalışma isteğimi bu noktada e, ciddi anlamda karşılıyor. İki monitör arasında tek fark bu yirmi yedi altmış sekiz A modelinin iki K çözünürlükte olması. Eski monitörüm dört K çözünürlükteydi.
Bu da benim için bir artı şundan dolayı, özellikle menülerde gezinirken işte uygulamaların DaVinci Resolve olur, işte Adobe Premiere olur, Adobe Photoshop olur. Bunların işte menülerinde, çubuklarında gezinirken yazılar çok küçük kalıyor dört K çözünürlüğü kullanırsanız. Burada iki K çözünürlük tam standart. Her şeyi çok iyi bir şekilde görebiliyorum ve çok rahat çalışabiliyorum. O yüzden de aslında daha ziyade bu monitörde araçları kullanacağım kısım oluyor. Tam ekranda diğer monitörde yaptığım renkleri görüyorum, editi izleyebiliyorum. Böylece işte fotoğrafı yüzde yüz çözünürlükte izleyebiliyorum. Böylece çok daha verimli bir iş akışı bana sağlıyor. Ama diğer taraftan örnekleri incelerken de bu monitörde yine doğru renkleri görebiliyor olmak harika. Yani iki tane profesyonel monitörle çok daha akıcı, çok daha güzel bir iş yürütebiliyorsunuz. İş akışı anlamında çok çok avantajlı. Yine bu monitörde de ViewSonic'in diğer monitörlerindeki gibi flicker önleme özelliği var. Zaten şu an görüyorsunuz hiçbir flicker yok. Normalde bu monitör altmış hertz yenileme hızına sahip. Ben videolarımı yirmi beş kare çekiyorum. Yani aslında elli hertz'e uyumlu gibi çekiyorum ama bakın hiçbir şekilde flicker olmuyor. Bunu tamamen ortadan kaldırıyor. Yine mavi renk filtresi var. Böylece göz yorgunluğu ve gece özellikle uzun süre çalıştığınızda uykusuz kalma gibi bir durumla karşılaşmıyorsunuz. Bunlar bu monitörün diğer artı özellikleri. E, profesyonel bir monitör olduğu için, oyun monitörü olmadığı için e, altmış hertz yenileme hızı var ve beş milisaniye yine yenileme hızı var. E, bunlar profesyonel monitörlerde gayet yeterli. Yani bir oyun monitörü olmuş olsaydı o zaman yüz yirmi hertz, iki yüz kırk hertz gibi iddialı rakamları bekleyebilirdiniz. Ya da bir milisaniye gibi yenileme hızlarını bekleyebilirdiniz ama e, bu böyle bir ihtiyaç için alınmış bir monitör değil. E, orada oyun için ViewSonic'in çok farklı, e, daha uygun fiyata e, monitörleri var. Onlara da rahatlıkla bakılabilir. Yani işiniz oyunsa e, V P serisi değil de diğer V G mi diye geçiyor. Game herhalde muhtemelen. E, onlara bakmanız gerekiyor. Benim alanım o olmadığı için ben hiç o monitörlerle ilgilenmedim bugüne kadar. E, V P serisi benim için doğru tercih. Bu arada bu teknik konulara girmişken bu monitörde eksi olarak söylenebilecek belki tek bir şey var. O da on bit e, renk desteği yok. E, sadece sekiz biti gösteriyor ama gerçek sekiz biti gösteriyor ve on altı nokta yedi milyon rengi görebiliyorsunuz. Zaten S R G B ve R E C yedi yüz dokuzu yüzde yüz kapsadığı için benim açımdan problem değil. Ama on bit ve H D R çalışmanız gerekiyorsa yine ViewSonic'in diğer sınıflardaki, daha üst sınıflardaki on biti destekleyen panellerine, monitörlerine de bakabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Son olarak da bu monitördeki biraz giriş çıkışlardan bahsedeyim. Yani arka kısmında alt tarafta bulunuyor tüm giriş ve çıkışlar. Burada iki tane U S B A girişi, bir tane U S B B girişi, bir tane U S B C girişi var. U S B C girişi aynı zamanda doksan watt gücü de destekliyor. Yani laptopunuzu şarj edebiliyorsunuz. E, laptopunuzu ayrıca bir prize bağlama ihtiyacı duymuyorsunuz. Bunları destekliyor. İki tane H D M I girişi var. Böylece farklı cihazları bağlayabiliyorsunuz.
DisplayPort giriş ve çıkışı var. Aynı zamanda monitörde bir Ethernet girişi de var. Bu Ethernet girişi sayesinde de N A S gibi sistemleri monitör üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bilgisayarınızın arkasında yine kablo kalabalığı yapmamış oluyorsunuz. Yine U S B bağlantılarına webcam takabiliyorsunuz. İşte, e, kart okuyucu bağlayabiliyorsunuz. Farklı adaptörler takabiliyorsunuz. Yani içerideki işlemci size aslında bilgisayarın U S B'sine takmakla aynı işi yapıyor. Bence bunlar çok güzel artılar. Ee, yine kulaklık çıkışı var. Ben mesela hem hoparlör kullanıyorum hem referans kulaklık kullanıyorum. Referans kulaklığım benim monitörden çıkıyor üç buçuk milimetre jack'ında. Şimdi bunda da bir tane var. Dolayısıyla üç tane aslında ses çıkışım olmuş oluyor. E, hoparlörler iki artı bir, e, ses sistemi de, e, bilgisayara bağlı. E, böyle güzel esneklikleri var. Tüm bunları kullanabiliyorsunuz. E, monitörler birbirleriyle uyumlu olduğu için de oradan oraya ses, görüntü, data aktarımını gerçekleştiriyorsunuz. Son olarak da monitörün ağırlığından bahsedeyim. Monitör yedi kilogram standla beraber ama sadece, e, panel, e, monitör kısmı dört nokta yedi kilogram. Bunu özellikle söylüyorum çünkü birazdan ben, e, VESA sistemiyle, yani arkaya, e, duvara montaj sistemleriyle masaya monte edeceğim monitörleri. Bu kendi standlarını kaldıracağım. Çünkü çift monitör kullandığım zaman bunlar yan yana çok yer kaplayacak. E, hard diskleri koyuyorum, işte, e, iş istasyonları var, N A S sistemleri var vesaire. Onlara yer açmak için, e, stand sistemi kullanacağım ve VESA bağlantısı yapacağım. O yüzden, e, sadece dört nokta yedi kilogram olması güzel. İki tane böyle, e, sistem aldım, e, masa bağlantı sistemi aldım. dokuz kilograma kadar taşıyor. E, dört nokta yedi gayet ideal. Evet, bu kadar monitörün özelliklerinden bahsettiğimiz yeter. Şimdi çift monitör kurulumunu yapalım ve masa üzerinde örnek uygulamalarla monitörü nasıl kullandığımı sizlere göstereyim. Evet, şu anda masamı yeniden dizayn ettim ve iki monitörü de gördüğünüz gibi buraya yerleştirdim. VESA bağlantısını yaparak bu standlarla iki monitörü de aynı hizaya getirdim. İşte alt kısmı rahatlattım. Bilgisayarı, hard diskleri vesaire oraya koydum. İşte desk sistemini, saati vesaire konumlandırdım ve çift monitörle çok daha rahat bir şekilde çalışabilecek hale getirdim. E, çift monitör istememin sebebi şuydu. Özellikle bakın şu sol tarafta işte menüyle ve e, buradaki işte tool'larla, araçlarla, efektlerle vesaire çalışırken ya da e, renk kısmına geldiğim zaman işte buradaki L U T'larla çalışırken e, vesaire daha yazıları rahat okuyabiliyorum. E, görselleri daha iyi bir şekilde seçebiliyorum. Tam ekran olarak da yan tarafta dört K çözünürlükteki monitörümle yüzde yüz çözünürlükte görüntünün son halini inceliyorum. İkisi de ViewSonic monitör. Daha önce söylediğim gibi iki K ve dört K çözünürlük bana iş akışında tam bir performans sağlıyor. İkisi de dört K olsa işte menü yazıları küçük olacaktı. Düzenleme yapacaksam mesela buradaki işte en ufak bir düzenlemeyi şurada E, ana ekranda çok rahat bir şekilde e, görebiliyorum. Tonlamalarını istediğim gibi yapabiliyorum. İşte beyaz ayarlarını falan filan. E, bu sayede daha efektif bir şekilde çalışıyorum. Edit kısmına geldiğim zaman sistem tamamen değişiyor. E, ve ona göre işte buradaki e, geçişleri, ayarlamaları yapabiliyorum. Buradan ilgili sekansa yeni bir şey atacaksam. Yani her şeyi tam ekran olarak görebilmek benim açımdan çok çok avantajlı. Fotoğraf düzenleyeceğim zaman mesela Luminar Neo'da bir fotoğraf düzenleyeceksem bu defa buradan e, renk uzayını hemen S R G B ya da Adobe R G B yapabilirim. Çünkü e, özellikle bu şeyde Adobe R G B olduğu için ama web sitesinde kullanacağım için S R G B yapacağım şöyle. S R G B yapıp e, buradan doğrudan düzenlememi yapabilirim ve e, renkleri ona göre dizayn edebilirim. Yine dört K çözünürlükte tam ekran bunu görebilirim. Ben kurgu yaparken e, kamera incelemelerinde çektiğim fotoğrafları da düzenleyip e, kurguya aktarmam gerekiyor. İşte burada fotoğrafları düzenleyip doğru bir şekilde yüksek çözünürlükte sonra kurgunun üzerine atarım. Kurguya geçtiğim anda bakın DaVinci'ye tıklıyorum ve doğrudan e, ana ekranım, iki monitörüm ona göre dizayn alıyor. Tekrar Luminar Neo'ya geçeceksem ona tıklıyorum ve ona göre ekran açılıyor. İşte aynı şekilde Finder, yani dosyalarıma ulaşabiliyorum. Mesela şu geyik fotoğrafını örneğin buraya aktaralım ve burada düzenlemelerimizi yapalım. Düzenlemeleri yaptıktan sonra örneğin çıktısını aldım, buraya kaydettim diyelim. Buradan hemen DaVinci'nin üzerine atıyorum ve doğrudan DaVinci'de bunun nasıl görüneceğini görüyorum. Sürükleyip e, kurgunun üzerine bırakabilir ve burada bunun nasıl görüneceğini izleyebilirim gibi. Yani ciddi anlamda iş akışı noktasında bana çok büyük artıları var. Böyle çift monitör kurulumu düşünüyorsanız açıkçası size de bir örnek olsun istedim. Burayı da göstermek istedim. E, monitörü zaten önceki bölümde anlatmıştım. Monitörlerin kalitesi noktasında açıkçası yirmi yedi seksen beş modelini dört yılı geçti. beş yıldır kullanıyorum. Dolayısıyla hiç sorun çıkartmadı. Yani en ufak bir problem yaşamadım. yirmi yedi altmış sekiz A modeli de zaten e, premium garantide. Ben yirmi yedi seksen beşi aldığımda bu premium garantide yoktu. Açıklama kısmına bu monitörün linkini bırakacağım. Oradan da detaylı bir şekilde incelersiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı ve hatta yeni özellik olan hype etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.